Uyandım. Yatakta dönüp duruyorum. İlk yarım saatim her zamanki gibi. Her yerim ağrılar içinde. Size de öyle oluyor mu? Sanki uykumda birkaç rüyanın hesabını ödeyememişim ve sinirli bir grup garson tarafından tartaklanmış gibiyim. Biraz zaman sonra kendime geldim. Biraz dünü sorguladım. Çok kısa bir gelecek kaygısı ama o da fazla sürmedi. Kahvaltıda ne yesem sorusu daha ağır bastı. Sonra karar verdim. Birkaç yeniçeri domates, kendini beğenmiş biraz beyaz peynir, serseri zeytinler, bir iki tanesi sarışın, telaşlı bir yumurta. Belki biraz da fındık ezmesi. Tabii. Bakın, iyi bir yumurta yapmak için o an başka bir şeyle ilgilenmemek lazım. Odaklanmak lazım. Şimdi size işin tarifini veriyorum. Bunları yazabilirsiniz. Her şeyden önce kararlı olmak lazım. Biraz cesaretli olmak lazım. Ne istediğini bilmelisin ama kaba biri de olmamak lazım. Sarısıyla beyazını doğru zamanda pişirmek lazım. Ateşin dozunu sonlara doğru arttırmak lazım. Doğru zamanda bitirmek lazım. O zaten belli eder kendini. İşareti verir size. Yeter artık bitir der. Hata yapmaktan da korkmamak lazım. Biraz sertlik bile olabilir. İşin doğasında var bu. Nitekim doğru anda bitirmek lazım. Afiyet olsun. Bu tarifi olduğu gibi başka konularda da kullanabilirsiniz. Neyse. Ve evet, kahvaltım bitti. İyice doydum. İç organlarım onlara gönderdiğim besinlerden dolayı bana teşekkür ediyorlar. Her kahvaltıdan sonra bu yaşanıyor. Olay tam olarak şöyle gelişiyor. Her kahvaltıdan 20 dakika sonra kapım çalınıyor. Girin diyorum. Bütün iç organlarım toplanmış bana teşekkür etmek için odama gelmişler. Ciğerim, böbreklerim, safra kesem, midem, kalbim vesaire. Hepsi aynı anda odama giriyor. En önde midem var. Konuşmacı o. Bana şöyle söylüyor. Teşekkürler patron, bize verdiğin bütün besinler için teşekkürler. Sonra odadan hepsi çıkıyor. Akciğerim hariç. O çıkmıyor. Buyur bakalım akciğerim, senin bir maruzatın mı var diyorum. Korkuyor benden ama utana sıkıla söylüyor o da. Patron, her şey çok güzel ama şu kahvaltının üzerine bir de sigara içmesen diyor. Hallederiz diyorum. Başka bir şey yoksa çıkabilirsin ciğerim. Ha bu arada akciğerim, beni düşünmen çok güzel. Çıkarken kapıyı da kapatıver diyorum. Gerçek bir patron gibi yine. İçimizde bizim için çalışan çok fazla çalışanımız var ve onlara bakmak zorundayız. Onlara bakmayı kesersek onlar da bize bakmayı kesebilir. Eğer onlara bakmazsak yarın öbür gün pat diye odama gelip bazı organlarım istifayı basabilir. Sonra dışarı çıkıyorum. Apartman sahibi sağa sola yazılar yazmış. Geceleri kapılarınızı yavaş kapatın, apartmanı temiz tutalım gibi şeyler. Ama belli ki pek sallayan da olmamış. Girişte çöpler gördüm. Bir keresinde yanımıza yeni taşınan bir komşumuz anahtarını içeride unutup kendisi dışarıda kalmıştı. Adamı çok panikli görünce telaşlanmaya gerek yok, ben hallederim demiştim. Adam da sevindi tabii. Adamın kapısını banka kartıyla açmıştım. O gün bugündür benimle pek konuşmuyor. Kimseye iyilik de yapılmıyor şu zamanda.
Evden çıkıp caddeye ulaşmam için bir yokuş çıkıyorum. Uzun bir yokuş bu. Yol üstünde ne iş yaptıklarını tam anlamadığım bir tekstil atölyesi var. Adamları her gün görüyorum. Kapının önünde oturuyorlar. Ama hepsi çok kasvetli. Genelde üzgün duruyorlar. Sanki İspanya kraliçesinden iş almışlar da kraliçe yaptıkları elbiseyi beğenmediği için daha da bunlara iş vermemiş gibi. Ya da tam kraliçeyle 10 yıllık kontrat yapmışlar da ülkede cumhuriyet ilan edilip monarşi yıkılmış gibi. Adamlar hep üzgün duruyor. Neyse ben yolumdayım. Mahallenin zibidileri sağa sola içki şişeleri atmışlar. Yanlış yere park eden araçlar. Böyle şeyleri görünce 70'li yaşlarında sinirli bir amcaya dönüşüyorum. Ayıp diyorum yahu. Bizim zamanımızda böyle miydi? Bir belediye çalışanı görür de alır diye sağa sola atılmış şişeler. O vakitten sonra o yokuş beni daha da yoran bir yokuşa dönüşüyor. Az önce gençtim tabii. O yokuş beni pek yormuyordu. Şimdi 70 yaşındayım. Hem asabiyim, biraz da şekerim var. Sonra bir markete giriyorum çakmak gazı almak için. Kasada duran kısa saçlı kız. Onu çok beğeniyorum. Ama bir türlü konuya giremiyorum. Biraz soğuk da bir kız. Kolay gelsin kızım diyorum çıkarken ses yok. Bir iyi günler, bir yine bekleriz, bir hoşça kalın amcacım yok. Eskiden böyle miydi İstanbul efendim? Hoş sohbetti insanlar. Bir güler yüz vardı, nezaket vardı. Hoş tabii kız bana niye amca desin? Ayrıca niye çakmak gazı alıyorsam ben? Yani eve dönerken de alabilirdim. Şimdi bütün gün elimde bir çakmak gazı ile dolaşacağım. Bir anda gençliğimin farkına varıyorum ve amcayla vedalaşıyorum. Yeni açılan bir kahve dükkanı var. Oraya gidiyorum. Biraz düşündükten sonra orta boy bir americano söylüyorum kendime. Az sütlü diyorum. Kıvırcık saçlı çocuk tamam diyor. Kahveyi bana karton bardakta veriyor. Cam bardak yok mu diyorum. Kıvırcık saçlı çocuk kendinden emin bir ses tonuyla bana yok diyor. Her şey al götür olmuş. Her şey karton olmuş. Kartonla kahve mi içilir yahu? İçimdeki amca geri geliyor. Bizim zamanımızda böyle miydi efendim diyor. Porselenle kahve içilirdi diyor. Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı diyor. Dur be amca, başlama yine. Bak karşımda çıtır bir sarışın oturuyor. Yanına gelen giden de yok. Çok belli. O da benim gibi yalnız. Savunmasız bir ceylan gibi. Bu ceylan lafı da amcadan bulaştı bana son zamanlarda. Birazdan buraya semtin genç timsahları gelebilir. Kimse gelmeden ben mi gidip konuşsam bu kızla? İkide bir de bana bakıyor. Bakacak tabii. Ben de hoş adamım sonuçta. Erkekten anlıyor hatun. Ama nasıl gidip konuşmalı? Tanışabilir miyiz çok sıradan olur. Hayır derse konu direkt kapanır. Daha ucu açık bir şey olmalı. Bir şaka mı yapsam? Pardon, içeride tepsilerimiz karışmış. Sizin bardağınızın altındaki tepsi aslında benim tepsim. Cık, yok, bu da olmaz. Bu da çok sulu olur. Sonra yine o amca konuşuyor içimden. Mektup yaz, mektup bence diyor. Dur be amca, ne mektubu, mektup mu kaldı bu devirde? Hem belki kız kalkıp gidecek birazdan. Neyse, doğallık iyidir deyip ayaklandım kızın yanına gitmek için.
Doğallık iyidir dedim. Ayaklandım kızın yanına gitmek için. Aldım tepsimi elime. İki adım attıktan sonra kahvem devrildi. Bütün kahvem olduğu gibi yere döküldü. Çalışanlar gördü. Kız da gördü. Günün aptalı bendim. Kıvırcık biraz güldü. Sanki günün aptalına bu kafe bir hediye verse o gün hediyeyi ben alırdım. Biraz bozulmuştum ama çok da bozulmadım. Hatta kızın yanına yine de gidip şunu diyebilirdim. Gördün mü, az önce benim kahvem döküldü. Seninkini beraber içelim mi? Ama böyle bir şey olmadı tabii. Tekrar işe girip bir kahve yaptırdım kendime. Bir de paket mozaik pasta yaptırdım evde yerim diye. Niyeyse. Kahve dökülünce biraz mahcup hissettim herhalde kendimi çalışanlara karşı. Sonra oradan ayrıldım. Evde biraz işlerim olduğundan biraz nalbura girip çivi ve sprey boya almam lazımdı. Diyorum ki nalburcuya, bunları çift torba yap, yolda patlamasın, bir şey olmaz diyor. Yine kız veriyorum. İçimdeki amca çıkıveriyor yine. Sen yap şunu iki torba, garanti olsun diyor. Serseri bir çivinin torbayı yırtıp diğer çivileri de torbadan kaçmaya ikna etmesini istemiyorum. Havada soğuk hem. Devrimci bir çivi kaçağı beni daha da sinirlendirebilir. Tamam amca diyor, haklısın. Şimdi elimde çakmak gazı, mozaik pasta, çiviler ve biraz sprey boyam var. Şimdi eve dönüyorum. Yolda bir balıkçı görüyorum. Yolun kenarına tezgah açmış. Canlı bunlar, canlı bunlar diye bağırıyor. Ben de balıkçıya bir şaka yapıyorum. Aslında ben deniz mahsulleri tüketmiyorum ama kedim var bir tane. Evden çıkarken bana dedi ki, gelirken güzel bir palamut görürsen al biraz. Bu akşam da palamut yiyeyim. Ben de tamam görürsem alırım dedim. Sonra balıkçı sordu tabii. Kedi nasıl konuştu yahu diye. Ben de cevap verdim. Miyav, miyav ve miyav diye. İkimizi de bir gülme tuttu. O an kendimi bir Dostoyevski kitabının içinde gibi hissettim niyeyse. Az önce 10 rublemle balık aldım. Neyse. Giderken de balıkçıya şöyle söyledim. Bana bak balıkçı, bu mahallede şakaları ben yaparım. Öyle ulu orta yerde şaka yapma. Hadi görüşürüz. Sonra Zafer Tekel'e girdim. Balıkları, çivileri, boyayı, çakmak gazını ve mozaik pastayı bir kenara bıraktım. Tekelci Zafer abi, o da eskilerden. Komik adam. Torbalara baktı. Hayırdır lan, devrimci mi olacaksın dedi. Ya o değil de Zafer abi. Akşam balık yiyeceğim de yanına ne içsem diye düşünüyordum. Sana sorayım dedim. Sen anlarsın bu işlerden. İçme oğlum şu içkiyi, sana yaramıyor dedi. Ben de yarasın diye içmiyorum ki zaten. Hem sen tekelci değil misin Zafer abi? Biz içki içmezsek sen nasıl para kazanacaksın? Oğlum ben seni sevdiğimden söylüyorum dedi. Doğru diyorsun be abi dedim. Ben de şaka yapıyorum zaten. Ama senin şu göçmen meyhaneci gibi konuşman beni biraz güldürüyor be abi. İçme şu meredi be paşam. O da güldü. Ben de güldüm. Sonra çıktım. Ama insan düşünüyor tabii. Karaciğerim ve Zafer abi beni önemsiyordu. Bu bile güzel bir şey. Tam tek elden çıkarken de sordu bana. Hala bir şeyler yazıyor musun diye. Var mı şiir falan dedi. Ben de var dedim. Yazıyorum hala dedim. Okusana bana bir tane, ben seviyorum oğlum onları dedi. Yok be abi dedim. Sen dedim mesela bedava içki veriyor musun insanlara? Yok, veresiye yok bize dedi. Ben de öyle söyledim. Bende de veresiye yok abi artık. Bedava şiir yazmıyorum dedim.
En son rakıda karar kıldık. Balıkla o gidermiş. Yani doğru da diyor. Elimdeki torbalar artık iyice ağırlaştı. Mozaik pasta, çiviler, sprey boya, balık, çakmak gazı, rakı. Eve geldim. Önce bir güzel karnımı doyururum. Sonra biraz içerim. Sonra da biraz şiir yazarım. Biraz kağıt, biraz kalem. Dünyayı kurtarır mı bilmem ama beni kurtarıyor. Hem benim sana yazmadığım gün yok ki. Ama çok içmişim gece. Masanın başında uyuyakalmışım. Elimde kalem kağıtla. Evet, uyuyakalmış ama sabaha karşı uyandım. Sprey boyayı Zafer abinin dükkanında unutmuşum. Zafer abi de içkiyi biraz fazla kaçırmış gece. Sağa sola yazılar yazarken polisler yakalamış bunu. İlk başta devrimci sanmışlar, sonra bakmışlar ki adamcağız şiir yazıyormuş. Sonra salmışlar. Ama yazdığı şiirlerden bir tanesi yarım kalmış. Ben seni kötüleyemem hiç yazmış, sprey bitmiş. Ama yine de ben sizin için devamını söyleyeyim. Ben seni kötüleyemem hiç. Çiçekli bir yol vardı, yürüdüm derim. Ayaklarıma dikenler battı ama her ormanda böyle şeyler olur derim. Evet, devamı böyleydi. Ben uyuyakalınca sana da yazamadım haliyle. Ama benim kedim senin için bir şeyler yazmış. Gece bir ara kalemi elimden almış. Ama uzun uzuna şeyler değil tabii yine. Kısa bir cümle. Miyav, miyav ve miyav. Kendince yani. Özledim, özledim ve özledim.